Selamünaleyküm. Baba baksana kimi getirdik.
Adil'in oğlu sen misin?
Evet. Siz de şu meşhur Bahri Umman olmalısınız. Beni ona, yani babama teslim etmeyeceksiniz değil mi?
Bu babana bağlı.
Yapmayın. Beni öldürür.
Burada da yaşayacağım pek garanti değil.
Bu adam Adil Topal için çok önemli. Bu sefer köşeye sıkıştı.
Yaralı mısın?
Ufak bir sıyrık sadece baba, önemli bir şey değil.
Ayşegül bir ilgilensin. Ne olur ne olmaz.
Tamam, ben söylerim.
Çok canın acımıyor değil mi?
Yok yok, iyiyim ben. Hadi gel otur şöyle.
Adil nasılsın?
Başım ağrıyor Bahri.
Başın hala omuzlarının üstündeyken kıymetini bil.
Oğlumu almışsın, ha?
Burada olmaktan şikayetçi görünmüyor.
Bak, saat sekize kadar vaktim var. Oğlumu gönder, yoksa bütün sülaleni o eve gömerim.
En ufak bir yanlışında çok sevdiğin oğlunu parça parça gönderirim sana. Oğlunu almak istiyorsan buraya geleceksin. Ayaklarıma kapanacaksın. Sonra oğlunu bırakacağım. Sonra seni defnedeceğiz. Sonra da fakirleri doyuracağım.
Sen beni öldüremezsin Bahri.
Ya öyle mi? Sen o zaman mezardaki abilerine sor. Öldürür müyüm, öldüremez miyim? Son kez söylüyorum. Buraya gel, teslim ol. Oğlun yaşasın. Hadi güle güle.
İhsan, bütün suç sende. Oğluma sahip çıkamadın.
Adil Bey, elimden geleni yaptım.
Kes. Bak sakın yalvarma. Ben yalvaran insanlardan nefret ederim.
Ne yapacağız şimdi? Nasıl alacağız Neşet'i?
Sen en iyi adamlarını topla. O evi bas.
Neşet hariç herkesi öldür.
Eğer Neşet oradaysa bir sürü önlem almışlardır. Bir sürü adam dikmişlerdir bile.
Onları da öldür.
Peki ya Poyraz oradaysa?
Onu da öldür.
Emin misiniz?
İhsan, intihar etmek istiyorsan beni uğraştırma. Çek kafana, ikimiz de kurtulalım.
Tamam, çıkıyorum.
Ne diyor Adil?
Delirdi. Herkesi öldüreceğim diyor.
Neşet'in burada olduğunu biliyor mu acaba?
E bunu tahmin etmesi zor değil.
Kesin kafayı yemiştir şimdi. Her zamankinden daha da manyak davranacak.
Ben korkuyorum ya. O adamdan her şey beklenir.
Korkma. Sen korkma. Ayarlayacağız bir şekilde.
Herkesi buraya toplayın.
Herkese.
Evet, herkesi. Sinan'ı, eski karını, neydi adı, Begüm mü?
Begüm, evet.
Baba, İsa'yı da alalım mı?
Alın.
İyi, albay amcayı da çağıralım.
Ha, iyi düşündün.
Adil belasından kurtulana kadar herkes gözümün önünde olacak.
Baba, yalnız Despina Hanım hala dışarıda.
Daha gelmedi mi?
Yok, gelmedi.
Ya anne ya. Ya bu okul denilen şey tam olarak ne işe yarar? Anlatsana bir bana.
E oğlum sarmadıysa bas istifayı. Gel evinin çocuğu ol.
Anne yalnız burada istifa kurumu çalışmıyor.
Ay o zaman tıpış tıpış gideceksin Sinancığım. Ne oldu? Pelin meselesi mi?
Oho, Pelin mi kaldı anne ya? O köprünün altından çok sular aktı.
Aa, aa, aa. Buyur.
Alo Begüm.
Gene ne var? Yine hangi belanın içindeyiz acaba?
Begüm dinle beni şimdi. Sinan'ı hemen alıyorsun. Bahri Bey'in evine geliyorsun, tamam mı?
O niyeymiş?
Soru sorma Begüm. Hadi hemen çık gel.
Ay gelemem. Benim akşama randevum var.
Tamam, ben iptal ederim o zaman, sorun değil. Bak Begüm, konu ciddi, tamam mı? Eğer Sinan'a bir şey olmasını istiyorsan hemen çık ve buraya gel. Konu tartışmaya kapalı. Hadi acele et, bekliyorum.
Oğlum okuldan çıkar çıkmaz hemen Bahri amcanın evine geliyorsun. Ya tamam merak etme bir şey yok. Sen benim dediğimi yap.
Albay amcayı da getirsin.
Albay amcanı da al getir tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.